Latif Bey poğaçamızı, Ekotime'in organik poğaçasını tattırdı. Üstad, siz de diyorsunuz ki kaç yıldır poğaça tüketiyordunuz siz? 64 mü? Yani ürünümüzü nasıl buldunuz?
60 diye var ya. 60 58 de ya. Çok. İnanmazlar, inanmazlar ha. Bu millet inanmaz ha.
Tamam, poğaça simit müdavimisiniz, doğru mu?
56 sene.
Tamam, ürünlerimizi nasıl buldunuz acaba?
Süper. Diyecek yok. 40 sene evvel yediğim poğaçayla şimdi yiyorum.
Ya eski kalite.
Şu an eski kalite, şu anda bu kalitede yapan yok. Yapsa bile para kazanamaz, tereyağı kullanamaz.
Evet. Tam bu noktada Latif Bey'in özverisine teşekkür ediyoruz. Çünkü ciddi bir emek ödüyor.
Hayırlı işler diliyorum. Hayırlı işler.
Simit için ne diyorsunuz?
Simit de süper simit. İçeride yedim, çayla içtim, simidi yedim, denedim. Yok
Nasıl bir aroması var? Tadı nasıl?
Bu simidin aromasını şu anda hiçbir yerde, ben 30 yıldır İstanbul'dayım, yemedim. İlk defa yiyorum. Ben Ankaralıyım. Ama
Her gün yiyorsunuz değil mi simit? Her gün kaç tane?
İki simit.
İki simit, iki poğaça.
Bir beşte simit yerim, bir gece yoğurtla yerim. Beşte çayla yerim, gece 11'de yoğurtla yerim. Sabahleyin iki poğaça yerim, çayla beraber iki bardak çay. Kahvaltı.
Sizin isminiz nedir amcacığım?
Teşekkür ederim.
Adınız?
Ahmet.
Ahmet amca, çok teşekkür ederiz. Afiyet olsun.
Tanıtım.